Efendim herkese merhabalar. Çok güzel bir kelebek bağlama sizlere tanıtmak istiyorum. Hemen sıcağı sıcağına sizinle birlikte ölçelim. Sanırsam kırk üç tekne olacak. kırk iki buçuk santim kelebek ağacı, on dokuz perdeli kısa sap bağlamamız, iki adet açılır kapanır ses kafesimiz var. Yine hoparlörü amfilere bağlamamız için jack girişi var. Ladin kapak kullanılmış, maun sap ve gül burgular kullanılmış bu bağlamada. Yine aynı zamanda hem klavye kısmında nokta motifler mevcut gördüğünüz üzere, hem çita motifler, işlemeler mevcut, hem tekne kısmında sedef çitalar mevcut. Şimdiden bu güzel bağlama yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Bu bağlamanın da sesini dinliyoruz şimdi.